Merhabalar, sıfat konusuyla karşınızdayım. Sıfat konusunu ismi öğrenmeden öğrenemezdik. Çünkü e, sıfatlar isimlerin önüne gelerek onları niteleyen ya da belirten, e, onları detaylandıran, onlar hakkında daha fazla bilgi veren kelimelerdir. Gelin onları beraber inceleyelim.
Sıfatların ismin önüne gelerek onları nitelediğini ya da belirttiğini söyledik. Mesela burada bir aile görüyoruz ve e, aile bir isim. E, burada kız çocuğunun ya da herhangi birinin saçını görüyoruz. Saç bir isim. Çanta görüyoruz. Çanta bir isim. Şimdi biz buna nasıl aile? Mutlu aile. Hangi aile? Şu aile. Nasıl küçük aile? Kaç? Bir aile gibi bazı soruları sorduğumuzda cevaplar alıyorsak, ismin önünde görüyorsak biz bunlara, yani mutluya, şu, küçük ve bir kelimesine sıfat diyoruz. Yine aynı şekilde temiz saç, sarı saç, uzun saç, örgülü saç hepsi nasıla cevap verdiği için yine saçın sıfatı durumundalar. Dolu çanta, kumaş çanta, yeşil çanta için de aynısını söylüyoruz. İsmin önünde gördük ve isme sorduğumuz bazı sorulara da cevap verdiler. İsimleri detaylandırdılar. Yani ya nitelendirdiler ya da belirttiler. Biz sıfatları ikiye ayırıyoruz ve birincisi niteleme sıfatları, ikincisi ise belirtme sıfatları. Belirtme sıfatlarını kendi içinde dörde ayırıyoruz. İşaret sıfatı, sayı sıfatı, belgisiz sıfat ve soru sıfatı. Sayı sıfatını da kendi arasında dörde ayıracağız ama son iki sayfalarda sırayla gidelim ve niteleme sıfatıyla başlayalım. Niteleme sıfatı nasıl sorusuna yanıt verecek çocuklar? Hemen bunu N N şeklinde kodlayabilirsiniz. Çünkü nitelemenin e, cevap verdiği başka bir soru yok. Nasıl sorusuna cevap verecek fakat bazen durumu hakkında bilgi verecek. Bazen rengi hakkında, bazen de biçimi, şekli hakkında e, bize bilgi verecek. Mesela burada taşlar görüyorsunuz. Nasıl taş? Sert taş. Burada durumu hakkında bilgi verdi. Nasıl taş? Siyah taş. Buradaysa rengi hakkında bilgi verdi. Nasıl taş? Yuvarlak taş. Buradaysa şekli hakkında bir bilgi aldık ve biz bunlara niteleme sıfatı diyeceğiz. Sorularda e, hangi yönüyle nitelendirildiği sorulabilir. Burada durum mu, renk mi, biçim mi aslında sorulmak istenen de bu olacak.
Niteleme sıfatları ile ilgili iki e, başlığımız var. Hemen bunları görelim. Birincisi adlaşmış sıfatlar. Nedir adlaşmış sıfatlar? Niteleme sıfatları niteledikleri adın yerine kullanılabiliyorlar. Yani biz ne dedik? Biz sıfatları isimlerin önünde göreceğiz dedik ama bazen bu isimleri göremeyebiliriz. Yani ad, isim düşer ve sıfatlar o adın yerini tutar. Buna adlaşmış sıfat denir. Hemen örnek üzerinden görelim. Yuvarlak taşlar senin, siyah taşlar benim olsun. Şimdi burada taş isim de biliyorsunuz. İsmi çıkardık. Ve e, yuvarlaklar senin, siyahlar benim olsun diyerek sadece sıfatlarını kullandık. Ve burada neye dikkat edeceğim? İsme gelen ekleri sıfatların burada üstlendiğini görüyoruz. O yüzden e, ismin eklerini de alıyorlar. Gayet isimleşiyorlar, adlaşıyorlar aslında. Bir örnek daha. Renklileri beyazlarla yıkama. Yani renkli çamaşırları beyaz çamaşırlarla demek yerine sadece sıfatlarını kullandım. Adlaşmış sıfat yaptım. Otobüste yaşlılara yer veriniz. Otobüste yaşlı insanlara yer veriniz demedi. İnsan ismini düşürdü. Sıfatı kullandı. Gene gördüğünüz gibi hem çoğul ekini aldı hem yönelme halekini aldı. Ee, o yüzden burada isimleşti sıfatımız. Niteleme sıfatları ile ilgili bir diğer e, konumuzsa sıfatlarda pekiştirme ve küçültme. Pekiştirme, olan bir sıfat var, yeşil çimen gibi. Olduğundan daha fazla göstermek. Yemyeşil, yeşil mi yeşil, yeşil yeşil çimen. Yani ben ya P, R, S, M ünsüzleriyle yaparım. İşte simsiyah gibi, kapkara gibi. Yani uygun harfi, e, uygun harfin ne olduğunu zaten size zihniniz otomatik olarak getirecek. Uygun harfle getiririm. Ya araya mi edatını alarak ikileme şeklinde yaparım ama mi edatı ile birlikte ya da sadece edatsız bir şekilde ikileme yaparak e, pekiştirme yapabilirim ve biz bunun yeşil çimen, yemyeşil çimenin daha fazla yeşil olduğunu, e, yeşil mi yeşil çimenin, yeşil yeşil çimenlerin daha da e, pekiştirildiğini görüyoruz. Bir de bu sıfatlarımızda küçültme var. Küçültmede ise yani e, bunların yeri zaten bilinçli olarak böyle konuldu. Yeşilden daha yeşil pekiştirme. Burası ise yeşile yakın. Yeşilce çimen, tam yeşil değil, yeşilimtrak, yeşilimsi gibi. Ya da e, cık cık ekiyle de yapılıyor ama yeşilcik uygun bir kullanım değil diye ben burada kısa örneğini kullandım. Kısa, daha da kısaya biz ne diyeceğiz? Kısacık. Yani daha da küçülttüm durumunu. E, C ekiyle, cık ekiyle, trak ve imsi ımsı ekiyle, e, pardon imtrak ve imsi ımsı ekiyle yapılıyor küçültmemizde. Ve geçelim belirtme sıfatlarına. Belirtme sıfatlarında ilk olarak işaret sıfatı karşımızda var. İşaret parmağımız E, işin içine girecek. <laughs> İşaret parmağıyla gösterebildiğimiz işte bu, bu, şu, o, öteki, diğeri, beriki diye söylediğimiz her şey aslında bize yer tayin ediyor. E, bir isim hakkında yer hak, ismin yeri hakkında bize bilgi veriyor. İşte e, bir kampa gittiniz, çadır kuracaksınız, şu ağacın altına deyip yer gösteriyorsunuz. Hangi ağaç? Şu ağaç. Hangi sorusuna ya da bazen ki e, sıfat yapan ki ile beraber neredeki sorusuna, işte tabaktaki meyveler, neredeki meyveler, tabaktaki meyveler, şu iki soruya cevap verecekler. İsmin önüne gelecekler. İşte e, şu çocuklar, burada olmayan diğer çocuklar derken işaret sıfatını örneklendiriyoruz. Geçiyorum sayı sıfatına. Sayı sıfatındaysa kendi arasında dörde ayırdığımızı söylemiştim. Hemen gelin onları detaylı bir şekilde inceleyelim. Asıl sayı sıfatı, yani bana tam sayılardan bahsedecekler ve bir örneğimizde bir sayfa. Yani bir sayfa yazı yazdık. Kastım gerçekten bir sayfa. Bir ekmek al. İşte bir gün sonra e, ziyaretimize gelecekler. Örneklerinde olduğu gibi burada bahsettiğimiz tam bir sayı. İkincisi, bu birincisiydi. İkincisi kesir sayı sıfatı. Kesir sayı sıfatındaysa biz tam ifadeler değil, kesirli ifadeler göreceğiz. Ee, yarım sayfa yazı yazdık. Yarım biliyorsunuz bir bölü iki demektir. Ee, çeyrek de diyebilirdik. Burada yazıyla yazamayacağım bir şekilde de kesirlerim olabilirdi. Ee, bölen bölünen haliyle kesir çizgisiyle birlikte de karşıma çıkabilirdi. Üçüncüsü sıralama sayı sıfatları. Sıralamada da ıncı eki gelerek yapılıyordu biliyorsunuz. Birinci sayfayı açın gibi ve üleştirme sayılarımız var. Bunları biz sayıların yazımında zaten e, görmüştük yazım kurallarında. Birer sayfa R R ekiyle yapılıyor bu da. Birer sayfa hepimiz e, yazı yazdık. Yani bu bize bölüştürüldü, üleştirme bölüştürme demekti çünkü. Burada şuna dikkat edelim. Bir sayfa yazıyla da yazılabiliyor. E, sayıyla da yazılabildi. Yarım sayfa sayıyla da yazılabildi. Birinci sayfa sayıyla da yazılabildi. Birer sayfa sayıyla yazılamıyordu. Yazım kuralları konumuzdan sayıların yazımından lütfen hatırlatın, hatırlayın. Böyle bir kullanım söz konusu değildi. Yanlış kabul ediyorduk. Sayı sıfatlarımız da bu şekilde.
Belgisiz sıfatımız e, belgisizi belgesiz olarak, yani kanıtsız olarak düşünürsek aslında daha çok işimize yarayacak. Bu kelime aşina olduğumuz bir kelime olmadığı için başta yadırgıyorsunuz. Fakat bunu belgesiz olarak düşünmek işimizi daha da kolaylaştıracak. Belgesiz, belgesiz sıfatlarımızda e, sıfat olan yine kaç, hangi gibi sorulara cevap verecek. Yani hem bunun sorusuna hem bunun sorusuna yanıt verecek. Fakat tam bir yanıt değil bu. Mesela biz demin şu çocuklar dedik, işaret ettik. Beş çocuk dedik, sayı verdik. Ama dersek ki bazı çocuklar. Şimdi bazı çocuklar kaç tane? Bilmiyorum. Neredeler? Bilmiyorum. İşin içinde bir belirsizlik var. O yüzden biz bunlara belgisiz sıfat diyeceğiz. Soru sıfatlarımızda ise ismin önünde soru e, kelimesi göreceğiz. Mesela hangi çocuklar? Kaç çocuk? Ya da ee, bu çocuklar ne renk giydiler derken ne renk? Renk, mek diyemiyorum. Renk bir isim. İsmin önünde bir soru kelimesi ve vereceğimiz cevap da sıfat olacak. Biz bunlara soru sıfatı diyoruz.
Ve gördüğümüz tüm, tüm bu sıfatların isimle birlikte kullanılan hallerine, yani sıfat artı isimden oluşan o kalıba da sıfat tamlaması dediğimizi unutmayalım. Yani üç kalem, kaç kalem, şuradaki kalemler, e, renkli kalem gibi bütün şu kalıplara biz sıfat tamlaması diyeceğiz. Şimdi yazmanız gereken kısım geliyor ekrana. Yazarsanız çok çok iyi olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.